Etme muhtesip efendi. Madem öyle, kölelerim halifelerimize feda olsun. Bu Frenk'tir. Musiki bilmez ama her yemeği bilir. Kuvvetlidir. Frenkçe ve Latince bilir. O Sicilyalı. Ut çalar. Sesi billur gibidir. Hem de şifacıdır. Otların dilinden anlar ama Arapça bilmez. Bedenindeki kusur ise kolundaki parmak ucu kadar yanıktır. Senin için para bile almadım. Vermem gerdanlığı. Yok gerdanlık. Hadi. Önemli bir şey değil efendim. Gideceği yer hakkında sorular soruyor da.